Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te sağlamlık testine devam edeceğiz. Bugünkü sağlamlık testi yapacağımız arabalar, birincisi Kuruma 2, yani şu anki araba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle camları zırhlı falan. Diğeri de böyle nasıl desem askerimsi gibi böyle güçlü bir araba. Tipinden belli yani. Bir de arkadaşlar dandik bir tane arabayla test yapacağız bugün. Siz de aşağıdan isterseniz abone olup like atabilirsiniz. O zaman atmaya başlayalım. 3, 2, 1. Taşa çarpmasaydı daha iyi. Tamam arkadaşlar, şu an bıraktık arabamızı. Araba çizik, önde hasar aldı. Şu an kontrol bende değil. Yani şu an arabada şu an çok sorun yok. Hatta hiçbir sorun yok. Bir de böyle attık arkadaşlar. Bayağı iyi. Şuradan bir kurtulalım da. Buradan da bir bırakalım. Hoppa. Araba kayboldu. Çok güzel. Heh. Tamam. Buradan da son bir kez bırakalım. Bakalım arabanın son durumu ne olacak. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arabanın son durumu bu. Ben size demiştim zırhlı güçlü bir araba diye. Arabaya neredeyse hiçbir şey olmadı. Çizik falan var. Onun dışında pek bir şey yok arkadaşlar. Bir de tren geçiyor şuradan. Hayır, yetişemedik trene. Arkadaşlar tren geliyor. Şu an trene çarpıyoruz. Ve şu an trene çarptık. Tren bizi savurmasaydı iyiydi. Bir dakika, tren yetişeceğim. Hayır, köprü varmış burada. Trene yetişme çabaları, bir dakika. Tren sen geç bakayım sen. Arkadaşlar trenin önüne geçtim ve şimdi vurduracağım trene. Bayağı hızlı bir şekilde vuracağız. Ve bayağı bir vurdu. Arkadaşlar bir daha vurduralım. <laughs> Ya bu sefer gitti. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arabanın son durumu bu. Bir dakika. Önden birazcık hasar almış. Böyle çizilmiş falan. Aslında önden bayağı bir hasar almış. Arkadan da hasar almış. Onun dışında tavanda pek bir şey yok. Yanlarda da birazcık hasar var. Yani sağlamlık testinden geçti diyebiliriz. Zaten bu zırhlı bir araba olduğundan geçmesini bekliyorduk. Ve şimdi ikinci arabamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdiki arabamız bu şekilde. Biraz eski gibi ama olsun, yine de deneyelim bakalım. O zaman 3, 2, 1.
Şu an bıraktım. Şu an gökyüzüne süzülüyoruz. Takla attık. Düz bir şekilde yere indik. O yüzden hiçbir şey olmadı. Derken vurdu. Araba pasta olduğundan gözükmüyor hasar.
O bu çıktı. O bu çıktı.
Şu an pek bir hasar yok arkadaşlar. Bir daha çarptı.
Bu çıktı.
Ve gördüğünüz üzere bu şekilde.
İki tane.
Bir de şuradan bir trene çarptırırsak tren geliyorsa. Bir dakika, burada kalmazsın değil mi? Burada inşallah kalmazsın he. Arkadaşlar arabada pek belli olmuyor hasar ama çok hasar almadı. O şekilde. Sonra siz de gördüğünüz üzere. Bir de bunu trene çarptım ama tren geliyor. Hazır. Vurduk. Oo, araba tavanı yükseldi. Araba yan yattı. Trene çarpmak güzeldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere pek bir sıkıntısı yok. Bu da geçti arkadaşlar. Zaten ben bundan bekliyordum. Öyle eski bir araba olsa bile yine sağlam olduğunu kendine belli ediyor. O zaman üçüncü arabamızla devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere devam ediyoruz. Üçüncü arabamız da bu. Yolda bulduğum böyle ara sıra milletten çaldığımız böyle eski bir araba yani, dandik. Çok beklentim yok. Binelim. Radyo kapalı. O zaman 3, 2, 1. Ve şu an bıraktık arabayı. Şu an bayağı hızlı bir çarpış. Bayağı hızlı bir çarptı. Biraz daha çarptı gördüğünüz üzere. Şuradan şöyle. Ağaca vurmasaydı iyiydi. Şuradan da şöyle giderse mükemmel olur. Bak ikide bir kayalara vuruyor. Şimdiden bile bayağı bir hasar aldı araba.
Biraz oldu.
Bir de böyle vurduk. Oo, bayağı bir hasar aldı. Gördüğünüz üzere. Şu an tavan hasar görüyor. Daha da gidiyoruz ha. Bir de böyle çarptı.
Oo, bir de yan durduk. Ve arkadaşlar arabanın son durumu, araba gitmiyor. <laughs> Evet. Arabanın son durumu bu. Araba sen kurtulursun hadi be. Çıkmıyor. Patinaj yapıyor, çıkmıyor. Bak treni kaçırdık. Heh, çıkarttım arkadaşlar. Ama tren kaçtı işte. İşin en kötü tarafı o. Tren bir bekler misin? Ne olur. Aa, tamam. Arkadan vursun. Vur arkadan. Tak. Arkadan vurdu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bir de şöyle bu çok hızlı gitmiyor bu araba. Tren önüne geçip şuradan biraz fark kapatalım. Şunu heh, tam istediğim hareketi yaptım. Şimdi yüz yüze yavaş vurduk. Yavaş vurduğumuz halde bayağı bir hasar gördü araba arkadaşlar. Harbiden yavaş vurduk, yine de hasar gördü. Gördüğünüz üzere en son durum bu. Önde hasar almış. Ondan sonra üstte bayağı bir, bu araba arkadaşlar bayağı bir hasar aldı. Yani diğer arabalara göre en düşük bu oldu zaten tahmin ettiğimiz gibi. Neyse arkadaşlar, o zaman bu video bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.